Ne haber gülüm? Ulan ne zaman sonra acıktık be. Çay koymayacak mısın? O suratın hali ne?
Bir şey yok.
Hı. Nasıl bir şey yok?
Gece uyuyamadım.
Bir şey olmaz. Gündüz uyursun. İşin ne? Asma suratını.
Ne yapacaksın bugün?
Kime? Şaka lan şaka. Gül diye.
Doktora gidecek misin?
Ha, anladım senin derdini. Gülüm, hasta ile doktor arasında bir şey olmaz. Rahat ol.
Yok ya, ne alakası var?
Hı. Bir kadın kahvaltı sofrasında suratını asıyorsa ya erkeğinin gece gücü kuvveti yerinde değildir ki zinhar böyle bir durum yok. Ya da sabah kadın cüzdanını karıştırır, para bulamaz. O da yok. O zaman üçüncü seçenek. Ruj izi, saç teli.
Memati, saçmalıyorsun.
Ne doktoru be? Hem o deli doktoru. Ha, hiç işim olmaz.
Ben asık suratlı kadınla bırak kahvaltı yapmayı, bal yemem. Neyse. Kumanın yanına gideyim de yüzümü güldürsün.
Kimmiş kuman?
Bulut bizim ortak. Hı. Bir seni bir de onu görmeden yapamıyorum. <laughs> Kazım.
Efendim?
Senin saçların mı dökülüyor? Ne iş?